Başlattım.
Rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme yaparken nelere dikkat ediyorum? Çocuklar bakın burada işlem önceliğim var. Nedir o? Parantez içi. Parantez içinde çocuklar hangisini yaparsam yapayım. İki tane parantez var. Bunları ayrı ayrı, ayrı düşüneceğim. Birinci parantezimde çıkarma işlemi var. Toplama ve çıkarmada dikkat edeceğim şey, paydalarım eşit değilse paydalarımı eşitleyeceğim. Bunun için size iki tane yöntem vermiştim. Bir, paydaları genişletme yöntemi. İkincisi kelebek yöntemi. Sizin sınıf kelebek yönteminden çok fazla anlamadığı için bunu genel olarak çocuklar genişletme yöntemiyle alacağım. Rengimizi değiştirerek başlayalım. 5 ve 3'ü kaçta genişletmem lazım? 15'te buluşturacağım. 5'i 3'te, 3'ü de 5'te. Bu birinci parantezim çocuklar. Peki genişletme işlemi yaparken ne yapıyorum? Genişleteceğim sayıyı hem pay ile hem de payda ile çarpıyorum. 3 kere 3, 9 bölü 3 kere 5, 15 eksi 5 kere 4, 20 bölü 5 kere 3, 15. Birinci parantezime bakarsak bitti. Aradaki işaretim artı. İkinci parantezimi çocuklar açıyorum. Bu kez şunu mutlaka unutmayın. Bak defalarca söyledim. Altını çiziyorum. Bölme ve çarpma işleminde kesinlikle paydalar eşitlenmiyor. Eşit olsa da olmasa da paydalara kesinlikle bakmıyoruz. İşlemimize bakıyoruz. Burada da çocuklar kelebek yöntemi yapabilirim. Ya da geleneksel yöntemle birinci kesrimi aynen yazıp ikinci kesrimi ters çevirip yani takla attırıyorum 3 bölü 2. Bölme işlemini de çarpmaya çevirdim. Şimdi çocuklar parantezlerin içini yapalım. 9 eksi 20. İşaretime dikkat ederek nasıl bakıyordum? Birinci sayım 9. Önünde herhangi bir işaret yok, pozitif. Buradaki çocuklar işlemin eksisi aynı zamanda 20'nin önüne geldiği için 20'nin de işareti. Mantığım neydi? 9 liram var. Kantine indim, 20 lira harcadım. Borçlu muyum? Evet. O zaman benim cebimde ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Kantine 11 lira borçlandım. Eksi 11 bölü 15. İşaretim artı. Geldim çarpma işlemine. Çarpma işleminde ne demiştim? Pay ile payda ya da çapraz olarak sadeleştirmeler yapabilirim. Burada pay ile paydalar arasında sadeleştirmem yok. Ama çapraz sadeleştirmeleri yapabilirim. Üçler birbirine götürdü. Ne kaldı? 1 bölü 2.
Şimdi bundan sonrasını kelebek yöntemine göre anlatacağım çocuklar. Daha iyi anlayalım. Ya da ister bu yöntemi kullanalım, ister kelebek. Nasıldı kelebek yöntemimiz? Çizdim birinci kanadımı. Ne var kanadımın içerisinde? Eksi 11 çarpı 2. İkinci kanadım 15 çarpı 1. Kuyruk kısmımda ne kaldı? 15 çarpı 2. Şimdi bunları çocuklar ekrana yazıyorum. Eksi 11 ile 2'yi çarptığım zaman eksi 22. Aradaki işaretim artı. İkinci kanadımın pay kısmına yazıyorum. 15 çarpı 1. İkinci kanadımın içerisinde 15 çarpı 1. 15 ve kuyruk 15 çarpı 2 30. Şimdi çocuklar 22 artı 15 eksi 22 artı 15. Mantık ne? 22 lira bugün kantinde harcadım. Cebimde 15 liram var. Borçlu muyum? Alacaklı mıyım?
Borç.
Borçluyum. Ne kadar borçluyum?
15.
Eksi 7. 22'den 15 çıkarsa 7 bölü 30. Eksi 7 bölü 30. Peki eksi 7 bölü 30, yani bu iki sayıya baktığım zaman 7 ve 30. Bunlar birbirleriyle sadeleşir mi?
Hayır. Hayır.
Hayır. Şuna dikkat edeceğim. Aralarında asal olan sayılar kesinlikle sadeleşmez.
Sadeleşmez.
Ve böylece sonucum ne oldu?
7 bölü.
Eksi 7 bölü 30.